Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde loop cut konusuna gireceğiz. Loop cut, objeler üzerinde kesikler oluşturmamızı sağlayan bir araç arkadaşlar. Yine Tab'a basıp Edit moda geçersem, soldaki menüde aşağı inersek burada loop cut'ı göreceksiniz. Mesela buna tıklıyorum. Objemin üzerine geldiğimde objenin tam ortasında bir kesik oluşturabiliriz mesela. Şuna tıklayıp bu şekilde kesiklerin sayısını artırabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela sol üst köşede number of cuts kısmını şöyle artırırsam yedi yapalım mesela. Buraya tıkladığımda burada yedi tane kesik oluşturmuş oldu. Aynı şeyi burası için de yapabiliriz. Tıkladım. Burada da yedi tane kesik oluşturdu. Küpü mesela bu açıdan baktığımızda sekiz eşit parçaya bölmüş olduk. Bunun ekstra ayarları da var tabii. Yine bunu silip yeni bir küp üzerinde göstereyim. Buraya tıkladım mesela. yedi tane kesik oluşturdum. Loop Cut and Slide menüsünü açıyorum. Burada yine Number of Cuts denen kısımdan sayıyı değiştirebiliyorum. Artırıp azaltabiliyorum bu şekilde. Mesela burada dört tane kesiğim olsun. Şunu kaydırdığımızda yine birazcık daha yüzeyin farklı yönlerine kayıyor. Şuradaki smoothness'ı birazcık artırırsam gördüğünüz gibi biraz daha böyle dışa doğru yüzeyleri açmış oldu. Şu fall off kısmını açacak olursam buradaki şekilleri hatırlarsınız zaten Proportional Editing'de de benzer şekiller vardı. Yine burada isteğimize göre farklı şekillerde loop cut'lar oluşturmamızı sağlıyor. Peki mesela şu kısmı biraz y ekseninde küçültürsem, şöyle farklı bir şekil verirsem, şurayı da kapatalım. yediye basıp üstten görünüme geçiyorum. X-ray görünümünü açıyorum. Tabi buradan Select Box'a da geçmemiz gerekiyor. Şuradaki dört noktayı seçip arkadaşlar y ekseninde şöyle biraz daha daraltalım mesela. Böyle bir durumda biz bu objenin ortasına mesela şöyle bir loop cut atarsak arkadaşlar, bunun loop cut and slide ayarlarından even kısmını açarsak gördüğünüz gibi tam olarak buradaki şeklin birebir aynısını almış oldu. Bunu flip dersek de tam karşısındaki kenarın şeklini almış oluyor. Bu da yine bilmeniz gereken önemli bir özellik. Burada tabii yine diğer tüm ayarlar geçerli arkadaşlar. Şimdi Tab'a basıp bu objemizi de silelim. Yeni bir obje oluşturalım. Burada tekrar edit moda geçip şurada soldaki loop cut menüsüne basılı tutup yandan açıyorum. Offset Edge Loop Cut diye bir şey var. Buna tıklıyorum. Şu anda herhangi bir sarı çizgi ya da herhangi bir değişiklik olmadı küpün üzerinde. Peki bu neden olmadı? Bunu yapabilmek için herhangi bir loop'u seçmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan yeni bir loop cut oluşturacak olursam tıklıyorum. Buradan yine sayıyı biraz düşürelim. Yine Select Box'a geliyorum. Mesela şu loop'lardan birini seçmek istiyorum. Alt ve Shift tuşlarına birlikte basarak şuradaki loop'un üzerindeki herhangi bir kenara tıklarsam bu loop'un tamamını seçmiş oldu. Bu yine yüzey olan loop'larda da öyle. Mesela şuradaki yüzey loop'unu Alt ve Shift'e basılı tutarak şuraya tıklayarak bu şekilde seçebiliyorum. Bu durumda ortadaki şu loop'u seçmek istiyorum. Şimdi buradan Offset Edge Loop Cut'ı açarsam, imlecin bulunduğu yerden basılı tutup bu şekilde çekersem gördüğünüz gibi iki farklı loop oluşmuş oldu. Bunu da bırakıp uygulayabiliriz. Bunun da belli özellikleri var arkadaşlar. Yine faktör gibi. İşte bu faktör az önceki mesafeyi ifade ediyor. Yine even ve flip özellikleri de geçerli burada. Bunları da kullanabilirsiniz. Son olarak bunların kısa yollarından da bahsetmek istiyorum. Loop Cut'ın kısa yolu kontrol R'dir arkadaşlar. Burada ben Select Box modundayken bile kontrol R'ye basarsam objenin üzerinde Bu sarı çizgilerin oluştuğunu görürüm. Mouse'un tekerleğini ileri geri yaparsam istediğim kadar loop oluşturabiliyorum. Mesela tıklıyorum. Bu şekilde daha kısa bir yolla loop cut oluşturmuş olduk. Diğeri için de yine kısa yol neymiş? Üzerine gelip bir iki saniye beklersem yan tarafta açılan açıklamada bütün kısa yollar yazıyor. Mesela Shift Spacebar ve Ctrl Shift R'ymiş arkadaşlar. Şu loop'u seçelim bakalım olacak mı? Ctrl Shift ve R'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da istediğimiz gibi artık manipüle edebiliriz. Loop cut konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.